Ticaret Bakanlığı istenmeyen mesaj ve aramaları engelleyen bir uygulama geliştirdi. Uygulamada bugüne kadar arama ve mesaj onayı verilen tüm firmaların listesine ulaşılıyor. İstenmeyen firmalar engellenebiliyor. Uygulamaya vatandaşlar yoğun ilgi gösterdi. İşte detayları.
İstenmeyen mesaj ve aramalardan kurtulmak artık mümkün. Ticaret Bakanlığı istenmeyen SMS, e-posta ve sesli aramalarla ilgili bir uygulama geliştirdi. Uygulamaya vatandaşlar büyük ilgi gösterdi. Uygulamanın ismi İleti Yönetim Sistemi yani İYS.
Uygulamayı kullanmak da oldukça kolay. Öncelikle e-devlet sistemi üzerinden veya telefon numaranızla sisteme giriş yapabiliyorsunuz. Sisteme giriş yaptığınızda ise karşınıza böyle bir ekran çıkıyor. Bu ekranda sizin mesaj göndermeleri için veya arama yapmaları için firmalara verdiğiniz onay gözüküyor.
Uygulama 7 Ocak'tan beri vatandaşlara hizmet veriyor. Yeni sistemle vatandaşlar tüm ticari elektronik onaylarını tek bir listede görebiliyor.
İstemediğiniz firmalardan gelen mesaj ve aramaları engellemek de mümkün. Uygulamadan sadece tek bir tıkla o firmaya onay veya red verebiliyorsunuz.
Bugüne kadar 2 milyonun üzerinde vatandaş sisteme girerek onaylarını kontrol etti. 32.2 milyon red işlemi ve 300 bine yakın onay işlemi gerçekleştirildi. Vatandaşların izin yönetimi yapabildiği ileti yönetim sistemi devamlı güncellenecek.
Bu oradan al istersen.